Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5-3-6'daki bölümde enerji farlama, diriltme farlama yapacağız. Bugün sizden önce buraya 3 kere giriş yaptım, 5 kere diriltme aldım. Birisi işte burada hemen Hyperion'un olduğu yerdeydi. Diğeri Hyperion'dan sonraydı. Bir daha girdim, tekrardan aynı yerde vardı. İlk girdiğimde Hyperion'la şeyin arasında bir diriltme vardı. Ne zaman diye girsem sürekli bir diriltme yeniliyor veya enerji yeniliyor. Şu anda enerji yeniledi. Görüyorsunuz ki buradan Ronin'e doğru gidersek bir tane büyük enerjimiz var. Oradan da Juggernaut'a dönersek sonda yine büyük bir enerjimiz var. Yani bugün iki kere buraya enerji harcadım ve bu iki enerjiyle tekrardan almaya gidiyorum. Gelin beraber burayı tamamlayalım. Tekrar bir giriş yapalım. Bakalım enerji mi veriyor, diriltme mi veriyor? Bizim için yararlı neler yapıyor bu bölüm? Gerçekten mükemmel. Yani kesinlikle öneririm. Enerjisi biten, diriltmesi biten, kredisi az olup sadece günlük enerjiyle yetinen arkadaşlar günde bir kere de olsa buraya girsinler. Yani bunu bir 10 gün yapsanız elinizde rahat 20 tane diriltme olacağını düşünüyorum yani. En az 20 tane, en az 20 tane diriltme olacağını düşünüyorum. Buraya yani burada normalde burada Karo'nun özelliği, yani bu bölümün özelliği, bilim hariç tüm şampiyonlar sınıfları taban puanları %50 azaltılıyor. Ama ben buraya Kozmik Hayalet'le gireceğim. Biraz hızlı bitirelim diye. Biliyorsunuz ki Kozmik Hayalet çok yüksek hasar veriyor. Taban puanı %50 azaltsa dahi. Şöyle bir ağır saldırıp durdurayım. Şurada ses efektlerini kısayım ki benim sesim çok az geliyor o zaman. Şöyle de ekranı çevireyim. Mikrofonu da kapatmayayım. Evet. Devam edelim. Sessiz de çok kötü oluyor oynaması. Ama sesim iyi gitmesi için bunu deneyeceğiz. Şimdi burada hafif saldırıyla bitirdim beşli kombomu. Şimdi de ortayla bitirdim. Yapıştırdım, görüyorsunuz. Zaten buradaki elemanların canları 6 yıldızlar için çok az. İstediği kadar şey olsun yani.
Taban puanını azaltsın. Evet, bunu böylece almış olduk. Devam ediyoruz. İlk enerjimizi alıyoruz. Enerji almak için tabii ben bir buradaki kredi basacağım. Kredi basacağım. O küçük enerjilerimi işime lazım olduğu vakit kullanacağım. Birazdan belki lazım olur. Yetmez enerji. Devam edelim. Buraya da kozmik hayaletle dalıyorum. Kozmik hayaletle oynayacağım genelini çünkü hemen bitsin. Şöyle ağır saldırımı yapayım. Hemen beşli kombomu hafif saldırıyla bitiriyorum. Ardına beşli kombomu orta saldırıyla bitirecektim. Orada yapamadım. Orta saldırıyla bitireceğim. Evet, bitirdim. Yapıştır. Görüyorsunuz, saldırı attığında güç barı dolmuyor Groot'un. Çünkü bu kozmik hayaletin özelliği. Şöyle bir hemen bitirelim. Aynı Doktor Doom'da olduğu gibi kozmik hayalet de saldırı yaptığında karşı tarafının güç barını doldurmuyor. Evet, şuradan Juggernaut'a dönelim hemen. Bunda karo neymiş? Karo, ha, bunda kritik kritik. Çok da önemli bir şey değil. Burada ben tabii buraya yavaşlatmam atmam gerekiyor. Sürekli arkadaş durdurulmaz olduğu için önce bir sersemletme, sonra engellenemez, sonra yavaşlatma. Hemen yeniliyoruz. Ne oldu aslan, atamadım mı şeyini? Hemen üstüne bir yavaşlatma daha. Evet. Orada nasıl oldu o iş? Tamam. Yenile. Bir L3 yapıştır. Normalde yapıştırmayacaktım. Direkt L2 ile halledecektim. Ya oynaması mükemmel zevkli. Mükemmel zevkli. Sabah attığım videoyu gördüyseniz yani kelimelerle anlatmaya yetmez yani. Onlar kelimeyle anlatamazsın o vuruşları. Evet.
Şunu çok uzattık ya. Çok uzadı, evet. Onu da halletmiş bulunuyoruz. Telefonu da böyle çevirince burada sürekli alt tarafa elliyorum. Ekrana sürekli özellikleri geliyor. Geri çık tuşu falan geliyor. Beni rahatsız ediyor ama mikrofon bu tarafta daha rahat. Yani sesim bu taraftan daha rahat geldiği için böyle yapıyorum. Evet, Alev Adam'la. Alev Adam da biliyorsunuz ki mistik katili. Orada bir an unuttum. Evet. At gayrı özel saldırını ya. Ne yapacaksın sanki? Hoppa. İşte bu kadar. Hemen devam edelim. Oyunun da sesi olmayınca bir değişik oluyor insan. Yani ben sese alıştım. Sürekli sese uygun şekilde oynuyorum. Bir değişik oluyor. Evet, burada da Hulk'la da alalım. Immortal Hulk. Immortal Hulk'la orta saldırı yapa yapa. Orta, hafif, orta. Orta, hafif, orta. Biliyorsunuz, görüyorsunuz sekme hasarı veriyor. Sürekli sektiriyor. Ortayla başlayıp ortayla bitirseniz şöyle de bir L1 atayım. Hoppa, bitti. Yani orta vurduğunuz zaman canı azalıyor. Azalsa bile karşı tarafa yüksek hasar veriyor. Tabii azalsa sıfır olmuyor. Direkt o canı belli bir süre engellenemez pozisyonda durduktan sonra yeniliyor biliyorsunuz. Yani canın gitmesinden korkmayın. O yenilenme şeyi tekrar başa sardığında, siz o süreyi ayarladığınızda tekrardan canı sıfıra indiğinde siz canını yenileyeceksiniz. Rahat bir şekilde oynayabilirsiniz onu ayarladıktan sonra. Yani ölümsüz oluyor adam. Bildiğin ölümsüz oluyor. Ama benim yani tek favorim bu bilimde Alev Adam. Elimde bilim eksiği çok olduğundan dolayı Alev Adam geldiği günden beri o bilim eksikliklerini hiçbir şekilde aratmıyor. Yani mükemmel ötesi bir karakter.
Evet, eski efsane. Oyuna ilk başladığım yılların efsanesi Doktor Strange. Ne heroydu ya? Ne heroydu var ya. Doktor Strange, Thor, Scarlet Witch elinde olanlar oyunun götürüyordu o zaman. Benim elimde de Thor vardı. Scarlet vardı. Ama Doktor Strange yoktu. O zaman Doktor Strange'in eksikliğini hissediyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede kalmıştık? <laughs> Sohbet ediyorduk. Evet. Yani Doktor Strange o zamanın efsanelerindeydi. Yani bende yoktu. Biliyorsunuz ki oyun sıkıntı yarattığı vakitlerde, onları nerflediği vakitlerde çoğu oyuncu oyunu bıraktı. Yani bunlardan biri bendim. O ara dellendiydim yani aşırı derecede. Sonra tekrar düzelttiler ama istediği gibi olmadı. Kimsenin istediği gibi olmadı. Oyunun domine eden adamlardı bunlar. Sonra yeni karakterler geldi. O zaman da arena oynamasını seviyordum. Arenadan işte Rokia'yı almıştım. Sonra Doktor Voodoo'yu almıştım. Allah Allah, niye bağlantı hatası verdi? Voodoo'yu almıştım. Başka Quake'i almıştım. O zaman dünya birincisi Gencerim'di. 2017'de tekrardan oyunu bıraktım. Yani bırakmak zor. Bıraktım yani, delirdim artık. O kadar kötüye gitti ki. Çok iyi yani, oyunda bayağı yüksek derece yüksek yerlerdeydim o zaman oyun şeyine göre. Yani 5 yıldızlı R3'ler daha yeni yeni geliyordu. <clears throat> Bende de 2-3 tane 5 yıldız vardı. Orta sınıfın biraz üstüydüm. Sonra tabi bıraktım 2017'de. O günden beri oynamadım. Geçen senenin 2020'sinde oyuna tekrar döndüm. Oyuna tekrar döndüm. Toparlamak bayağı bir zaman aldı. Yani oyunu hiç silmemiştim. Duruyordu ama girmiyordum oyuna. Girmediğimden kaynaklı bayağı gerilemişim. Yani benden düşük adamlar beni sollamış gitmiş kaç kaç kere sollamış hem de. O zaman da el becerim fena değildi. İyi oynuyordum yani. <clears throat> İyi oynuyordum. Şimdi de yani elim biraz kötüye gitmiş ama ne oluyor buna böyle ya? Sonra düzelttim tabii. Bir geldim ki öyle hero'lar çıkmış. Millet Corvus Corvus diyor. Herkes Corvus gel Corvus git. <laughs> Yani ne Corvus'muş arkadaş falan dedim. Temmuz'da 4 Temmuz'da işte şeyi aldım. Ne onun adı? Teklifleri aldım. 2 tane teklifi aldım. Oradan gelmedi. Kasım'da teklifleri aldım. 2 teklif aldım yine 5K'ya. Oradan Corvus geldi. İlk geldi hiç hoşuma gitmedi. Şöyle yerimi değiştireyim ya. Niye bu böyle oldu ki? Lan dedim övdükleri Corvus bu muymuş? Sonra bir baktım ki felaket bir şey. Yani nereleri geçtim nereleri. Tabii daha 5. sahneyi bitirmemiştim. 5. sahne ben bizim zamanımızda 5. sahne yok diye hatırlıyorum ben. En büyük karakter Maestro'ydu. Onu geçen nadir adamlardandım yani o zamanları. O zaman L1 atıyordu. Kimse geçemiyordu. Cayır cayır ölüyordu millet. Sonra 5. sahneyi tek tur attım. 5. sahneyi tek tur attıktan sonra tabi millet işte şövalye movalye diyor. O zaman unvanlar çok önemli değildi yani ilk başlarda. Sürekli unvan eklemişler. Ekleyince unvanın değeri artmış. Şövalye, herkes şövalye olmuş. Ben daha şövalye olmamıştım. Daha 5. sahne son bölümlerindeydim. Ultron'u geçemedim. İlk başta. Ne yaptım ettim onu da geçtim. Ardına altının birini direkt geçtim. Orayı da bayağı zorlandım ama başardım. Şövalye olduk. Şövalye olur olmaz arkadaş bir taht kırıcı tutturdular. Taht kırıcı getirdiler. Şövalyenin de bir önemi kalmadı. Ona da ne yaptık ettik taht kırıcı olduk. Uzattı. Taht kırıcı tabii zor oldum. Taht kırıcı işte bu bahar temizliğinde oldum. Öyle kolay taht kırıcı olmadım yani. Ama bir sene içinde, bir sene 2 ay geçti. Yani 14 ay içinde hesabımı mükemmel seviyeye getirdim diye düşünüyorum. O zaman da teklifler önemliydi. Şimdi de önemli. Yani bu oyun için, bu oyunu oynayan arkadaşlar teklifleri alsın arkadaş. Teklifleri alsın. Bana hero gelmiyor demesin.
İnanın o tekliflerin içinden kesin iyi hero çıkıyor. Mesela o vakitte Kasım'da aldığım tekliflerin arasından bir Warlock çıktı. Bir de Corvus Glaive çıktı. Ondan sonra zaten geçemeyeceğin çok az yer var ya Corvus'la, Warlock'la. Yani ondan sonra bahar temizliğinde aldım. Alev Adam çıktı mesela. Alev Adam'ı kopyaladım. Kozmik Hayalet gerçi 7. sahnenin birini fullleyince geldi. Bakın elimde enerji var ya. İki enerji direkt şeye atmış. Zulama atmış yani. Yani ne zaman bu teklifleri aldım, iyi hero'ları açtım. Siz de teklifleri kesinlikle alın. Kesinlikle iyi hero açarsanız. 4 Temmuz'da da 2 tane iyi hero geldi. Bak kopyaladım Kozmik Hayaleti. Birincisi Kozmik Hayalet. Yani herkesin elinde olması istediği bir karakter. Maggie bile <laughs> laf atıyor ama geldiğine çok seviniyor yani adam. Neyse burada ölelim bari ya. At L3'ünü. Çık. Savaştan çık. Maggie bile geldiğine seviniyor. Onu kopyaladım. Üstüne Shenshi bak otomatik açtım ya. Otomatik açtım ya. Otomatik açtım. Çat Shenshi geldi. Ey yavrum iyice saçmaladım ha. Bak. Evet, üzerimdeki etkileri attım. <laughs> Ekranı görmeden etkileri attım üzerimden. Yapıştır. Bir daha yapıştır. Evet. Bunu da bitirdik. Şimdi tekrardan giriş yapacağız. Enerji mi, diriltme mi ne varsa ona tekrardan bakacağız. Elimdeki enerjilerle de onları tekrar almaya yola çıkacağım. Şöyle bir bakalım. Bize ne sunacak? Yani dediğim gibi bu teklifleri alın arkadaşlar. Yani ne yapın edin krediyi biriktirin. Zor yerleri geçmiş olabilirsiniz ama o güne özel. Mesela şu anda T6'lar geliyor. Bende bir tane T6 var mesela. O teklifleri almayan adamlarda T6 şu an için yok. Mesela Alfa 3 var. Şu an için o teklifleri almayan çoğu adamda Alfa 3 yok.
Ben onlardan bir adım önde olacağım. Yani siz de bir adım önde olmak istiyorsanız bu teklifleri alın. Ha, evet, bak burada yine bir tane şey verdi. Enerji potu verdi. Ben gireceğim. Bu enerji potunu da alacağım. Ondan sonra büyük olasılıkla diriltme verecek. Herhalde ya iki kere enerji iki kere diriltme mi veriyor? Bilmiyorum. Üç kere mi veriyor artık? Sürekli değişiyor büyük olasılıkla. Geleceğim, buradaki enerjimi de alacağım. Böyle böyle döngüyle bu işleri bitireceğim. Yani sürekli kendime diriltme ve enerji katacağım. Şöyle hemen bakalım. Bakın bugün elimde bundan 3 tane vardı birinci seviye. Şu an 8 tane var. 5 tane aldım. 3 kere girdim, 5 tane aldım. Şunları arkadaşlar, elimde kredi vardı biliyorsunuz. O krediyi mağazaya gelen teklifi alarak şu tekliften 2 tane aldım. Elimdeki rozetleri açtım. Açmayacağım dedim. Rozetleri açtım. 1000 krediye 2 tane bundan aldım. Yani kesinlikle değer. Yani şunda mesela şu takım potu 100 kredi olması lazım. Ondan 5 tane 500 kredi eder zaten kendisi. Üstüne burada 5. seviye sağlık potu var. Takım sağlık potu var. Bir de 5. seviye tek kişilik var. Üstüne burada bir de 3. seviye 5 tane var. Yani ben bundan 2 tane aldım. 1000 kredi verdim. Kesinlikle bu kredilere değer. Elinizde kredi varsa alın. İşte o yüzden diriltmelerim arttı. Hedef zaten diriltmeleri arttırmak, enerji potlarını arttırmak. Bakın burada 10 tane büyük takım enerji potum var. Sağlık potum var. 10 tane de şundan var. Bu geri kalan Zula'ya düştü. 5 tanesi. 5 tane alıyormuş. Şunu 15'e tamamlayacağım ya. Bugün belki sürekli gireceğim oraya. 15'e tamamlayacağım. Şu zaten benim şeyden geliyor. Şunlardan geliyor. Onları da bir açalım hemen. Elimde olanları açayım. Belki gelirse oraya da ekstra. Elimde 10 tane var. Hemen açalım. Yok, vermedi. 2 tane var. Vermedi. Neyse, sağlık potu verdi. 4. seviye ve 3. seviye. Enerji verdi. Küçük enerji. Ya Allah bereket versin. Bunları da değerlendireceğiz. Amacımız zaten cehennem için diriltme ve sağlık potu biriktirmek. Önemli olan diriltme. Şu diriltmeleri mesela Boss'ta kullanırım. Koleksiyoncuda kullanırım diye düşünüyorum. Eğer yetmezse tabii kullanırım bunu. Yolda da kullanırım. Şunları da yolda kullanırım. Bunların üstüne bir de 2000-3000 kredi biriktirsem yeter yani. Tabii zulamı arttıracağım bir ay içinde ne kadar artarsa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.